Steve Jobs, 24 Şubat 1955'te San Francisco, Kaliforniya'da doğdu. Biyolojik ebeveynleri Joanne Schieble ve Abdulfattah Jandali tarafından evlatlık verildi ve Paul ile Clara Jobs çifti tarafından büyütüldü. Çocukluk yıllarında elektroniğe büyük ilgi duydu ve garajında amatör projelerle uğraştı. Lisede gelecekteki iş ortağı Steve Wozniak ile tanıştı. Reed College'a kaydoldu ancak 6 ay sonra okuldan ayrıldı. Buna rağmen kaligrafi dersleri gibi ilgisini çeken alanlarda eğitim almaya devam etti. Daha sonra bu dersler Macintosh'un estetik tasarımına ilham kaynağı oldu. Apple'ın kuruluşu ve ilk başarıları 1976 yılında Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ronald Wayne ile birlikte Apple Computer'ı kurdu. Şirketin ilk ürünü Apple I, Wozniak tarafından tasarlandı ve Jobs tarafından pazarlama ve satış stratejileri geliştirildi. Ürün büyük ilgi gördü ve 1977'de Apple II piyasaya sürüldü. Apple II, grafik arayüze sahip en popüler kişisel bilgisayarlardan biri oldu ve şirketin büyümesini sağladı. 1980'de Apple halka arz edildi ve Jobs milyonlarca dolar kazandı. 1983'te PepsiCo'nun CEO'su John Sculley'i Apple'a transfer etti ve ona şu meşhur soruyu sordu. Hayatının geri kalanını şekerli su satarak mı geçirmek istiyorsun? Yoksa benimle birlikte dünyayı değiştirmek mi istiyorsun? 1984'te modern kişisel bilgisayar devrimini başlatan Macintosh piyasaya sürüldü. Ancak John Sculley ile yaşadığı yönetimsel anlaşmazlıklar nedeniyle 1985'te Apple'dan ayrılmak zorunda kaldı. Next ve Pixar dönemi. Jobs, Apple'dan ayrıldıktan sonra Next Inc. adlı yeni bir bilgisayar şirketi kurdu. Next, pahalı ancak güçlü bilgisayarlar üretti ve bu sistemler daha sonra Apple'ın macOS işletim sistemine temel teşkil etti. 1986 yılında Lucasfilm'in bilgisayar animasyon bölümünü satın alarak Pixar'ı kurdu. Pixar, 1995 yılında Toy Story ile animasyon dünyasında devrim yarattı. Pixar'ın başarısı, şirketin Disney ile birleşmesine yol açtı ve Jobs, Disney'in en büyük hissedarlarından biri haline geldi. Apple'a dönüş ve e-devrim. 1997'de Apple, Next'i satın aldı ve Steve Jobs tekrar Apple'a döndü. Şirketin mali durumu kötüydü ve Jobs yeniden yapılanma sürecine liderlik etti.
1998'de iMac, 2001'de iPod, 2007'de iPhone ve 2010'da iPad gibi yenilikçi ürünleri tanıtarak Apple'ı teknoloji dünyasının zirvesine taşıdı. 2003 yılında Jobs'a pankreas kanseri teşhisi konuldu. Hastalığını uzun süre gizledi ve 2011 yılına kadar Apple'ın CEO'su olarak görev yaptı. 5 Ekim 2011'de 56 yaşında hayata veda etti. Steve Jobs'un mirası. Steve Jobs sadece bir iş insanı değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Teknoloji, tasarım ve kullanıcı deneyimi konularındaki devrim niteliğindeki yaklaşımları günümüz dünyasını şekillendirdi. Apple, onun mirasını sürdürerek yenilikçi ürünler geliştirmeye devam etmektedir. Jobs'un hayatı ve kariyeri, azim, yaratıcılık ve vizyonun ne kadar büyük bir fark yaratabileceğinin en iyi örneklerinden biridir.